Böyle.
Zeytinleri on kiloluk mikaya dolduruyoruz.
Baba bunlar bir tek çıktı. Baba bunlar böyle çıktı.
Evet oğlum.
Zeytinlerin tamamı siyah, siyah zeytinleri. Bu tekniği,
Ge gemlik türü.
evet, zeytinimizin türü de gemlik.
Bunları arayayım.
Yuvarlama dediklerini yapacağız şimdi. Niye yuvarlama?
Buldum ben.
Çünkü bunu hazırladıktan sonra mikayı böyle yuvarlayarak olgunlaştıracağız zeytinlerimiz olana kadar.
İşte böyle.
Yani böyle çok göz önüne koyarsak daha sık yuvarlarız, daha çabuk olur. Mikamızı dolduruyoruz. Evet, yuvarlama zeytinimiz, gemlik zeytini hazırlıyoruz. Ee, on litrelik kavanozda beş litre zeytin var. Buna yarım kilo salamura tuzu koyduk. Bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Tabağa döküyor. Bir, aynen.
Yapın bakayım.
Bir yemek kaşığı toz şeker koyduk. Yarım fincan zeytinyağı ve yarım fincan sirke. Şimdi kapağını güzelce kapatıyoruz. Fırsat buldukça bunu yan yatırıp yuvarlayacağız. O yüzden de adı yuvarlama zeytin zaten. Ee, üç dört güne bir bu şekilde yuvarlayacağız. üç dört güne bir de kapağını açacağız. O içinde biriken gazı atacak. Kapağı tekrar kapatacağız ve yuvarlamaya devam edeceğiz. Ta ki tatlanana kadar bu zeytinler buruşacak, küçülecek iyice. üç dört güne bir gazını aldırmayı unutmayalım. Fıs diye bir ses gelecek zaten. Sonra hemen kapatıyoruz. Tekrar devam ediyoruz yuvarlama işlemine. Aya, gözümüzün önünde olursa yuvarlamayı da unutmayız. Daha çabuk tatlanır. Yuvarlama zeytinlerimizin yuvarlama aşaması böyle sık geçip gördüğünüz bir yere giderseniz, hele evde bir de çocuklar varsa zeytin daha çabuk olgunlaşır. Böyle gelip geçtikçe bu şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarlama zeytinlerini. Gördüğünüz gibi içindeki tuzu, zeytinler bayağı çalkalanıyor. Ee, günde bir kere yapsanız da olur ama ne kadar çok yaparsanız o kadar çabuk olur. Böyle üç dört günde bir de kapağını hafifçe aralayıp e, içindeki gazı boşaltacağız.
Bu şekilde çocuklara da değişik bir etkinlik oluyor. Çorbada tuzları bulunuyor.
Tarçın değişik mi? Evet.
Yuvarlama zeytinimizin gazını alıyoruz. Evet, duydunuz sesi. Gazını aldık ve yine sıkıca kapatıyoruz. Ara ara da gelip yuvarlıyoruz. Yuvarlama siyah zeytinimiz. Bunu hazırlanış aşamasını göstermiştik. Ee, yüz gram, yani bir kilo zeytine yüz gram iri tuz, salamura tuzu ya da kaya tuzu e, ilave ediyoruz. E, o zaman sirke ve zeytinyağı da koymuştuk, şeker de koymuştuk. E, onlar sirke ve şeker fermentasyon süresini hızlandırıyor. Güzel bir tat da veriyor. Daha çabuk oluyor. Onları koymazsanız biraz daha geç olabilir. Bu iki buçuk üç aydır neredeyse bu şekilde salladığımız, yuvarladığımız, hazırladığımız e, yuvarlama zeytinimiz. Şimdi tatlanmış mı diye içinden bir tane alıp tadına bakabilirsiniz. Bu şekilde. Yani hafif acımsı bir tadı var. Öyle de sevenler olabilir. Ama sofraya koymaya hazır gibi. İlk başta siyah olarak aldığımız e, zeytin simsiyah bile olsa tuzun içinde böyle biraz rengi açılabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Yani yeşile, mora dönebiliyor. Bu normal bir şey. Bir e, sıkıntı yok. Daha sonra hava aldığında e, tekrar eski rengine, siyah rengine geri dönüyor. Şimdi bunun dibindeki o acı suyunu süzüyoruz. Acı suyunu süzdük. Çok tuzlu gelirse isterseniz birkaç gün suda bekletip sonrasında tuz e, tadı normale döndüğünde e, güneşe serip kurutup tekrar kavanoza alıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Ama e, tuz onun korumasını sağlıyor. Bozulmasını engelliyor. O yüzden e, onu yapacaksanız azar azar tüketebileceğiniz, çabuk tüketebileceğiniz kaplarda yapın.
Yuvarlama zeytinimiz tatlanana kadar o içine hiç su koymamıştık ama tuzdan dolayı su birikmişti yarısına kadar bidonun. O suyu dökmüyoruz. Tatlandıktan sonra, yemek kıvamına yaklaştıktan sonra e, suyunu döküyoruz. Ondan sonra e, çiçek yağı koyabilirsiniz ya da çok az miktarda zeytinyağı koyabilirsiniz. Böyle yarım çay bardağı kadar koyacağım. Ya da çiçek yağını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Çünkü zeytinyağı zeytini erimesine neden oluyor. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Şöyle bir yine yuvarlayalım. Yağ da içine iyice işlesin, karışsın. Bu şekilde sofraya gelmeye hazır. Sofraya alacağınız yere zevkinize göre limon doğrayabilirsiniz, kekik atabilirsiniz, pul biber atabilirsiniz. Orası tamamen zevkinize kalmış. Yuvarlama zeytinimiz de hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı günler dilerim. Videomu beğenip abone ol yazısına tıklayıp zil simgesindeki tümünü işaretlerseniz sevinirim.